Videoda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Uçmago'nun Ego şarkısını arkadaşlar sekizinci bölümü, bu seri çok sevmişsiniz arkadaşlar. Çekmeye karar verdim. Abi oyuna başladık. Bence arkadaşlar bu arada videoya başlamadan önce arkadaşlar kim abone olduysa yorumlara yazsın. Ben de onlara abone olacağım. Ya zaten aboneyim herkese. Beni takip eden herkese aboneyim arkadaşlar. Hızlı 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 yapsanıza. Evet, yapsanıza. Bir dakika ben hızlı olmam. Allahu Ekber. La bir git. Hadi git. Mal ya, hepsi mal bunlar. Git lan. Allah. Allah. Yine ezik olacağım abi kesin ya. Bu oyunları bütün ezik oluyorum zaten. Gidelim gidelim gidelim. Hoppa. Abi böyle oynanır işte. Kılıç yapıp gidiyorum. Kılıç yapıp giderim abi. Tamam şimdi herkesin abone kalın. Çok güzel. Şöyle. Bunlar ne yapmış? Ne yapmış? La bana neden geliyorsun? Benim ne suçum var? Abi git. Abi Allah belanı öleceğim abi. Hayır hayır öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Git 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 git. Abi adamın peşini bırakmıyoruz. Git lan bir git. Abi mal mı bunlar? Bunlar hepsi mal. Beni öldürdü, bir şey yapmadı. O zaman benim peşimi bıraksaydın abi. Yok benim elmasım var mıydı ki? Abi çok sinirim bozuldu şu an. Çok sinirim bozuldu. Bak nasıl kaçıyor. Nasıl kaçıyor? Bizim Ya benim çok canım sıkıldı. Ben başka odaya gitsem mi? Arkadaşlar ben başka odaya gidiyorum. Oyundan çıkıp başka odaya gideceğim. Canım sıkıldı benim. Başka odaya gidelim biz.
Çok sinir ya. Şimdi çok yine buraya geldik. Ama olsun, hiç hiç kızmaya gerek yok. İnşallah birazcık şanslı olurum çünkü ben oyunlarda noob oluyorum hep. Yine noob olsam çıldırırım abi. <laughs> Abi. Hadi abi arkadaşlar oyuna başlayınca ben açacağım. Evet arkadaşlar oyuna başladık. <coughs> Abi yine yine ezik olacağım kesin ya. İnşallah bu, bu sefer de ezik olmarım abi. Ben bu oyunda hep ezik oluyorum arkadaşlar. Bu oyun bu oyunda yani nedense ezik oluyorum. Bunda hastayım arkadaşlar. Kaç gündür size video atamıyorum çünkü hastalıktan abi. Artık arkadaşlar ben iyi oynuyorum. Uzun orada pro oldum ama hızlı hızlı bloklarımızı koyalım. Şöyle. Ay şunda mavi takım gitti. Güzel. Süper. Mallık yapmayın abicim. Takımda bu arada intikam almak istiyorum. Çünkü benim yumurtamı kırmıştı abi. Ben hiçbir şey yapmadan gelip adamlar benim yumurtamı kırıyor abi. Mallar hepsi yani. Hepsi salak arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç. Şu geldiler şimdi, koş. Koş koş koş. Hop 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 hop. Hareketlere bak. Hop hop hop. Gelmişsin gelmişsin. Üç tane yumurta bak. Hmm. Timim arkadaşlar, timim. Derim. Şöyle. Evet, ben hazırım abi. Abi hiç kimse gelmiyor galiba. Lan. Yanlış yaptım oğlum. Hah. Abi mavi takım nasıl gitti? Ben çok... Lan. Kim yaptı? Buradan geliyorlar. Bak o aşağıdan geliyor. Sarı takımdan intikam alacak. Allah gelmeyin.
Bir kişi kaldım abi. Hep bu da bir şey. Mal. Mal. Hep bir şey yapacak ama. Amanı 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 amanı. Allah sarı takım var ya. Ne kadar malız ya. Git git geri git. Ben adamdan kalıyor adam bana. Arkadaşlar aha gidiyor gidiyor. Git git tamam ona git. Ben gideyim elmas elmas. Elmas da. Gel. Bekliyorum siz. Dövüm sizin içine. Bir de diyorsunuz. Artistlik yapıyorsunuz. Şimdi ben artistliğinizi gösteririm size. Abi bu arkadaşlar bu kırmızı takım. Kırmızı takım yapıyor her şeyi. Abi her şeyi kırmızı takım yapıyor. Bu nasıl? Ya sarı takım yapıyor yani. Yani sinir bozucu oyun. Arkadaşlar güzel oyun olsa da sinir bozucu yani. Baksana abi. İki dakika olmadan adam, adam yumurtalarımızı kırdı. Abi niye ben buradan geç, geçmek istemiyorum abi. Abi bu nasıl bir saçmalıktır ya. Arkadaşlar iki tarafta bir yer seçmiştim. İkisini de bitirdim ya. Yine buraya geldim. Yani hep ben buraya mı geleceğim? Yeter ya. <coughs> Evet arkadaşlar burası geldi. <coughs> Bu nasıl bir hastalıktır ya. Bu oyuna başlamadık mı ya? Benim canım sıkıldı. Hadi başlayalım. Bir dakika arkadaşlar oyun başladı. Ay arkadaşlar bu arada size yine söylüyorum. Adlarını <clears throat> abi kim abone olsa adlarını yorumlara yazsın. Okuyup yani adlarını söyleyeceğim arkadaşlar bölümde. Arkadaşlar yarın okulum var. Bugün okulum yoktu. İki gün okulum yoktu. Yarın yani yarın yok. Yarın var arkadaşlar. Bugün de okulum yok. Bugün size bir tane daha video atabilirim. Ama arkadaşlar o da akşam falan. Telefonumu şarj, şarjı sokmam. Bu ne ya? Ben ne ben bir kişi mi savaşacağım abi?
Lan ah, geldi bir. Lan nereye gittin? Arkadaşlar keşke böyle olmasaydı. Oyun başlardan da çıksaydı abi. Ama acıkıyor bu ne ya? Nasıl bir acıkmaktır abi? Oyunun amacı sadece acıkıyor bakın. Tamam kardeşim. Geldi geldi. Üç kişi savaşacak bu. Bu nasıl bir salaklık? Artık <coughs> Lan hayır abi. Abi siz mal mısınız? Abi adam iki dakika olmadan benim eşyalarımı al- alıyor. Bir de bir de diyorlar ki sanki çok produr benim çocuğum falan diyorlar. Bak bunlar hepsi mal. Abi siz mal mısınız? Ben de toplayayım. Kırmızı, kırmızılar da bence abi ne ara yaptınız siz? Abi size helal olsun, ne ara yaptınız lan? Bir hala şimdi giriyoruz. Bunlar yapmış. Nasıl düşecektim valla. Biz, biz sizin gibi mal değiliz valla. Biz hızlıca yapıyoruz. Şöyle şöyle hemencek hızlı hızlı yaptık biz. Biz sizin gibi değiliz çünkü arkadaşlar. Onlar gibi değiliz değil mi? Git lan. Bir git. Bir git lan. Bak. Şimdi uğraş. Uğraşma. Gittin. Ha, geldi geldi geldi. Oo, oy. Başkası. Başka bir takım geldi. Abi hayır git. Ya bir gitsene. Oğlum bir git ya. Ya. Ya bir git. Hah. Oldu. Güzel. Abi, açım şu anda. Yemeğim yok. Herkes birbirine girdi, ben kaçıyorum. Allah kaç. Herkes birbirine girdi şu anda. Düşmemem gerek, düşmemem gerek. Hadi hadi. Hadi benim yemek almam lazım. Koş. Yemeğimi harcadım ya.
Ne diyorlar ki sen diyorsun diyorlar falan diyorlar mallar. Reklam oldu. Güzel. Güzel. Çok gidelim. Koş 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 koş. Koş koş babana gel. Laş laş babana gel. Koş koş. Lan bir git. Hadi bir git. Bir git lan. Bir git. Abi bir git lan, bir gitsene. Abi sen mal mısın? Pislik. Estağfurullah da videoda pislik herif ya. Pislik. Pislik herif. İnşallah ölürsün. Pislik. Mal. Mal. Ya, abi peşine bırakmıyorlar. Aslında oyun böyle oynar. Onlar abi başka türlü oynuyorlar. Böyle oyun mu oynanır? Arkadaşım. Lan. Bakın böyle oynanır. Yani birbirinize vurmamamız gerekiyor. Ama abi bunlar mal. Yani bunlar bak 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 bak. Bak bak bak. Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü malı? Ma ma malı gördün mü malı? Abi. Git lan. Lan bir git. Ya sen ne kadar bir şerefsizsin ya. Abi çıldıracağım abi. Vallahi çıldıracağım. Yemin, yemin ediyorum ki abi çıldıracağım. Yeter ya. Yeter abi yeter. Bir peşimi bırakın ya. Bir susun bir susun. Abi siz bir... Ya tokarsam abi bak yine geliyor. Hayır ya. Ya bir, ya bir gidin ya. Bir gidin. Abi sikin bir gidin ya. Abi, abi ben ağlayacağım şu anda abi. Bir gidin bir. Sizin yüzünüzden bir elmas toplayamayacağım zaten. Bir gidin ya. Gelin ya. Gelin. Bak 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 bak. Bak bak şuralara bak. La bir git. Hiç hiç sevmiyorum. Abi ben, ben de malım zaten. Böyle gidiyorum. Yeter oğlum lan. Yeter lan. Ölümden döndürdünüz lan beni. Yeter lan. Yeter lan. Yeter lan. Bir mal mal kazanmasaydık ya. Hep beni öldürdünüz oğlum. Hep beni öldürdünüz zaten. Git. Of, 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 of. Koş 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 koş. Oo, abi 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 zenginleştim ben oyunda. Abi iyice zenginleştim. Vallahi zenginleştim ben ya. Ben bu oyunda zenginleştim. Ama az önce beni arkadaşlar öldürdüler. Ben ona çok sinir oldum abi. Üç defa, ay ben bin defa öldüm resmen ya. Şarjım da az bu arada.
Ay bu oyun inşallah ben kazanırım. Yani biz kazanırız. Bizim ekibimiz kazanırsa çok güzel olur. Zaten kırmızı takımda iki kişi kaldı. Kırmızı takımı çok sinir oldum. En çok kırmızı takım sinir oldum çünkü bir yerde durmuyorlar abi. Elmas görünce dalıyorlar abi. Elmas görünce dalıyorlar. Hem durmadan vuruyorlar. Yani oyun güzel oynamıyorlar abi. Ben Oo, biz kazandık. Fu fu birazcık ezik oldum arkadaşlar oyunlarda ama sonrasında da kazandık. Güzel ki biliyordum vallahi ben. Allah senin belanı. Ha evet. Yeni mavi takıma geldik. <coughs> Aa, kapıya bak. Arkadaşlar burada şehirde yaşam videosu istiyorsunuz abone ve like atmayı unutmayın. üç yüz bu video arkadaşlar yüz aboneye geçse yüz aboneye geçse arkadaşlar demiştim ki size, yani kaç abone demiştim size, kırk, kırk abone demiştim, evet. kırk abone geçti arkadaşlar, kırk beş abone olduk. Şimdi arkadaşlar sizden arkadaşlar yüz abone bekliyorum. yüz abone olsak süper olur ve de like'lar da like'lar da çok olur arkadaşlar. Bu videoya eğer on beş like gelse bu serinin devamını gelecek. Bölüm kaç? Bölüm dokuzuncu dokuzuncu bölümünü getireceğim arkadaşlar. Yarın gelebilir, yarın gelebilir. Bir de pazartesileri, çarşamba akşamı pazartesi falan gelebilir. Videoları çok atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Atamıyorum bakın. Derslerim var, hastayım. On, kaç gündür hastayım abi. Video atamıyorum arkadaşlar. Bakın size video çok atmak istiyorum ama atamıyorum. Atamıyorum maalesef, atamıyorum diye. Kusuruma bakmayın abi arkadaşlar. Hiç kimse bizim yumurtamıza karışamaz. Karışanın da yerini gösteririz. Gel lan buraya. Gerizekalı lan. Git lan. Nerede nerede? Oh elmas. Elmas elmas. Oh oh oh. Nasıl gerizekalı bir oyun ya? Nasıl lan? Çok gerizekalı bir oyun. Hayır. Aldım mı? Evet aldım. Yemin aldım galiba.
Gidiyorum. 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 Sadece kırmızı takım kaldı. Onu da arkadaşlar şarjım, şarjım az kalmış. on on yani. Her neyse, her neyse. Bu ne? Bir de tamam git. Ama ben yumurtamı koyacağım. Çünkü çünkü sen koy. Abi ben arkadaşlar göstereceğim size. Burada arkadaşlar benim yeni bir şehrim var Craftman'da. Onu da yapıyorum. O video gelmesini istiyorsunuzsa Allah seni on beş like gelsin. Bir dakika. Kırmızı takımda zaten kırmızı takım bir kişi kaldı. Kırmızı takımda iki kişi kaldı. Gideceğim onların yumurtamı kıracağım. Şimdi kıracağım. Gide gide gidelim. Gide gide gidelim arkadaşlar. Gidelim gidelim. Kırmızı, kırmızı takım geliyorum. Geliyorum. Kırmızı takım geliyor. Gel bakalım. Aha. Aha benim takım. Vallahi geldim kardeş. Allah senin belanı, ne yapacağız lan? Ne yapacağız oğlum? Vurmayın lan, bir vurmayın oğlum, bir vurmayın. Vur hadi hadi hadi. Hadi dur dur dur, gerizekalılar durun. Kim kime vuruyor? Hadi bir lan git. Git lan gerizekalı. Bir şey yapacağım. Hadi hadi. Oh yaptım. Gel buraya. Hadi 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 vurun. Hayır bu değil bu değil bu değil. Dur. Tamam tamam. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Hadi gel buraya, gel buraya abi. Gidemiyorum. Abi gelsene lan. Abi sinir bozucu gel. Vurun şuna. Bir dakika. <laughs> Lan ağladım yanlışlıkla amına. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz. Abone ve like atın. Bu, bu video biraz uzun oldu. Ben kendimi öyle istedim. Oh, yine burası geldi abi. Umarım beğenmişsinizdir. İstiyorum yine yine size yani bir tane daha. Ama şarjım az kaldı diye yapamıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone, abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <coughs>